Yetenekli Hanımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tencere makarnası tarifi paylaşacağım. İsmi biraz farklı, yapılışı da biraz normal makarnadan farklı. Bu makarna süzülmeden pişiyor. Kendi suyunda, kendi sosunda piştiği için inanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Makarnamı yapmak için tencerenin dibine biraz sıvı yağ ekledim. Üzerine bir kase kadar kıyma ilave ettim. Kıymanın ölçüsü, miktarı çok önemli değil. Evde az ya da çok ne kadar varsa kullanabilirsiniz. Hatta hiç kullanmadan sadece domates ve soğanla da gayet güzel oluyor. Kıymamı güzelce kavuruyorum. Top top olmaması için, birbirine yapışmaması için kaşığın arka tarafıyla biraz eze eze karıştırarak kavuruyorum. Kıyma yeterince kavruldu. Şimdi 2 tane orta boy soğanı küçük küçük doğramıştım. Soğanımı ilave ediyorum ve soğanla kıymayı da biraz kavuruyorum. Soğanım da yeterince kavruldu. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve salçayı da güzelce kıyma ve soğana yedire yedire kavuruyorum. Bir yandan da 3 tane irice domatesi rendeledim. Domatesi ne kadar bol olursa makarnamız o kadar lezzetli olur. Şimdi rendelediğim domateslerimi de kavurduğum iç harca ekliyorum. Domatesleri de biraz kavuruyorum. İyice kavruldu. Üzerine baharatımı ekliyorum. Önce tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir yarım çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı karabiber ekledim ve güzelce karıştırdım. Ben burgu makarnayı çok sevdiğim için burgu makarna tercih ettim. Dilediğiniz her çeşit makarnayla bu tarifi yapmanız mümkün. Bir paket makarnamı da sosumun üzerine ilave ettim ve karıştırdım. Ve üzerine geçecek kadar ılık su ilave ediyorum. Çok fazla su koymuyorum. Sadece makarnaları tamamen kaplayacak kadar, yani üzerini tamamen kapatacak kadar su ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Makarnam kaynadı. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıp altını da kısarak pilav yapar gibi yavaş yavaş kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum.
Ara ara karıştırıyorum ki dibini tutmasın diye. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. 2-3 dakika daha pişirip servise hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi makarnam gayet güzel pişti, suyunu çekti. Bir 5 dakikada dinlendirdim. Ve artık servise hazırlayabilirim. Bu şekilde makarna gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben daha önce yapmayanlarınız varsa kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Eminim çok beğeneceksiniz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.